Manisa Belediyesi ve Kent Konseyi işbirliğiyle Manisa'dayız, Manisalıyız sloganıyla düzenlenen 2. Hemşeri Dernekleri Festivali kortej yürüyüşüyle başladı.
Arkadaşlar, ne yapıyorsunuz ya? Canlı yayın.
Ulupark'ta başlayan kortej yürüyüşüne Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Belediye Başkan Yardımcıları Mimar Azmi Açıkdil, Nursel Usta Mehmetoğlu, Fen İşleri Müdürü Cem Çöllü, İl Genel Meclisi Başkanı Hayrullah Solmaz, Kent Konseyi Başkanı Mustafa Genç'le birlikte dernek başkanları, yöneticileri, sivil toplum kuruluşları ve siyasi partilerin temsilcileri katıldı. Kortej yürüyüşü öncesinde Ulupark Gösteri Havuzu'nda festivale katılan derneklerin kendi yörelerinin müziği eşliğinde su perdesinde tanıtılması görsel şölen oluşturdu. Daha sonra Manisa Belediyesi Şehzadeler Mehteri eşliğinde Ulupark'tan Cumhuriyet Meydanı'na kadar kortej yürüyüşü gerçekleştirildi. Belediye Başkanı Cengiz Ergün, belediye başkan yardımcıları ve dernek başkanları ile birlikte kortej güzergahı boyunca vatandaşları selamladı. Kortej yürüyüşü Cumhuriyet Meydanı'nda son bulurken halk oyunları ekibi burada bir gösteri yaptı. Kortej yürüyüşü ve halk oyunları ekibinin gösterisinin ardından festivale katılan hemşeri derneklerinin kendi yörelerine ait ürünleri tanıttığı sergilerin açılışı yapıldı. Sergilerin açılış kurdelasını Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün dernek başkanları ile birlikte kesti.
Çocukları da alalım.
Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün daha sonra hemşeri derneklerinin açtığı sergileri tek tek gezdi. Dernek yöneticileri Belediye Başkanı Ergün'e kendi yörelerine ait çeşitli hediyeler verirken kendilerine bu imkanı sağladığı için teşekkür ettiler.
Ederim. Çok sağ olun.
Güle güle kullanın. Bize böyle güzel imkanlar verdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Allah başımızdan eksik etmesin.
Başkanım bugün Samsun tarafından. Tamam, içeriye bağladım.
Sergilerin gezilmesinin ardından Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştirilen törende festivale katılan derneklerin tanıtımı ve konuşmalar yapıldı. Belediye Başkanı Cengiz Ergün, doğduğun yer değil, doyduğun yer memleketindir geleneğiyle büyüyen nesiller olduklarını ifade ederek konuşmasında şunları söyledi.
Değerli hemşehrilerim, evet, hemşeriyle başladık çünkü Manisa'da ikincisini dünden itibaren kutlamaya başladığımız Hemşeri Dernekleri Festivali Manisa'ya öncelikle hayırlı olsun. Değerli Kent Konseyi Başkanım, değerli Hemşeri Dernekleri Başkanlarım, değerli Başkan Yardımcılarım, değerli kurumların ilgili müdürleri, değerli yöneticileri, değerli hanımefendiler, değerli beyefendiler, bütün hazırın. Öncelikle hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Anadolu'muzun birbirinden güzel memleketlerinde doğmuş, büyümüş ve şimdi Manisa'mızda yaşayan vatandaşlarımızla ikinci kez birlikteyiz. Manisa, gelişen sanayisi ve kentleşmesine paralel olarak nüfusu hızla artan kentler arasındadır. Bu göç Manisa'ya diğer şehirlerden gelip yerleşen vatandaşlarımızın da sayısını arttırmıştır. Doğduğun yer değil, doyduğun yer memleketindir. Geleneğiyle büyümüş nesiller olarak yıllarca gurbetçiler göndermiş, göç almış, göç vermiş bir milletiz. Göçlerin yoğun olduğu illerde hemşeri dernekleri kendi yörelerinin kültürel adet ve geleneklerini muhafaza etmeye çalışırken bu insanlarımızı bulundukları kente adapte etme açısından da önemli bir göreve sahiptir.
Kendi memleketlerinin kültürlerini Manisa'da sürdüren hemşeri derneklerimiz şehrimizde kentlilik bilincinin oluşumuna katkı sağlamaktadır. Farklılıkları zenginlik olarak görüp anlamaya çalışmak her insanda olması gereken bir erdemdir. Manisa'mızdaki bu kültürel zenginliği fırsata çevirmek, farklı gelenek ve göreneklere sahip vatandaşlarımızı bir araya getirmek, birbirimizi daha iyi tanımak, anlamak ve kaynaşmak düşüncesiyle hiçbir siyasi endişe taşımadan Hemşeri Dernekleri Festivali'nin bu yıl ikincisini gerçekleştiriyoruz. Manisa Kent Konseyi tarafından hayata geçirilen Hemşeri Dernekleri Festivali'nde kentimize diğer illerden göç eden ve artık kendini Manisalı olarak gören vatandaşlarımız kültürlerini, yöresel yemeklerini, folklorunu, yaşayış tarzlarını ve illerini tanıtma şansı bulacaklar. Bir arada yaşadığımız, aynı havayı soluduğumuz kentimizde birliğimizi pekiştirecek birçok etkinliğe Manisa Belediyesi olarak öncülük ettik. Biz Manisa sevdalıyız. Çeşitli vesilelerle Manisa'ya yerleşen vatandaşlarımızın da kentimizi sevdiğine inanıyoruz. Türkiye'nin en geniş katılımlı Hemşeri Dernekleri Festivali'ni Manisa'da yapıyor. Bu gururu bize yaşatan tüm katılımcı derneklerimize tek tek isimlerini sayarak teşekkür etmek istiyorum. Teşekkürler Afyonkarahisarlılar Kültür ve Dayanışma Derneği. Teşekkürler Ahlat Sosyal Dayanışma Kültür Derneği. Teşekkürler Akhisar Erzurumlular ve Erzurum'u Sevenler Kültür ve Dayanışma Derneği. Teşekkürler Azerbaycan Kültür ve Dayanışma Derneği. Teşekkürler Balıkesirliler Kültür ve Dayanışma Derneği.
Teşekkürler Balkanlar Kültür ve Dayanışma Derneği. Teşekkürler Bitlisliler Kültür ve Dayanışma Derneği. Teşekkürler Eskişehir İli ve İlçeleri Sosyal Yardımlaşma ve Kültür Derneği. Teşekkürler Kağızman ve Köyleri Yardımlaşma Derneği ve Kültür Derneği. Teşekkürler Kütahya ilinden Yetişenler Derneği. Teşekkürler Makedonya Göçmenleri Kültürünü Yaşatma ve Dayanışma Derneği. Teşekkürler Malatyalılar Kültür ve Dayanışma Derneği. Teşekkürler Manisa Kafkas Derneği. Teşekkürler Sarıhanlı Köy ve Beldeleri Yardımlaşma Eğitim Spor ve Turizm Derneği. Teşekkürler Trabzonlular Derneği. Teşekkürler Yurtdağlılar Sosyal ve Yardımlaşma, Dayanışma, Kültür, Spor ve Turizm Derneği. Kent Konseyi'nin değerli başkanı Mustafa Genç ile Kent Konseyi yönetimine ve organizasyonunda emeği geçen ilgili müdürlerime, başkan yardımcılarıma ve çalışanlarıma, bütün Manisalılar olarak, bütün hemşeri derneklerime olarak hepinize, hepsine çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Nice hemşeri derneklerinde buluşmak üzere. Her şey gönlünüzce olsun, coşkuyla geçsin. Hepinizi sevgilerimle kucaklıyorum. Sağ olun, var olun.
Hemşeri Dernekleri Festivali'nin düzenlenmesinde ve organize edilmesinde emeği geçen Kent Konseyi Başkanı Mustafa Genç ise şöyle konuştu.
İstedik ki Manisa'ya gelip Manisa'da yaşayıp hizmet üreten herkesin hemşericilik bilincini yükselterek yaşadığı şehri daha kolay benimseyip hep birlikte huzur içinde yaşamanın hazzını tadalım. Türkiye'de belki de ilk defa ve bir ilkini başardığımız ilimizde faaliyet gösteren hemşeri derneklerini bir araya getirerek dostluk ve kardeşliğin birlikte güç olup paylaşmasının temellerini attık. Biz bugün burada bir hafta boyunca kardeşlik türkülerini birlikte söylemek için bir araya geldik. Biz bugün burada Anadolu'nun sözünü, yurdumuzun oyununu, dilini, inancını bir araya getirdik.
Toprağımızın acısını, hüznünü, sevincini bir araya getirdik. Vatanımızın selamını, sevgisini, dostluğunu, kardeşliğini bir araya getirdik. Halayın coşkusunu, barın vakarını, zeybeğin duruşunu bir araya getirdik. Semahın hasretini, semanın huzurunu, horonun ruhunu bir araya getirdik.
Konuşmaların ardından Manisa Kafkas Derneği'nin hazırladığı dans gösterileri yapıldı. Kafkas dansları ve müzikleriyle birlikte muhteşem bir gösteri sunan Kafkas Derneği geceye katılanlar tarafından büyük alkış aldı. Gösterilerin ardından minik dansçılar Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e Türk bayrağı ve çiçek takdim etti.
Kolundan alan Türk bayrağımızı öpüyor, öpüyor. Sayın Başkanım size veriyor.
Teşekkür ediyoruz.
Evet kıymetli misafirlerimiz.